Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile serimize devam edeceğiz bugün. Ya bu sefer yanımda arkadaşım var.
Selamun aleyküm kardeş.
Arkadaşlar kendisi Türk Arap gibi davranmaya çalışıyor. Emre, ne demek istiyorsun?
Kaplumbağa deden.
<laughs> Allah'ım. Arkadaşlar komik bir arkadaşımdır. Yani o yüzden zaten videoma davet ettim. Emre
Ha.
Bu videoya kaç like gelsin?
1000.
Arkadaşlar 1000 like atarsanız Emre'nin kafasında yumurta kıracağım.
Ayıp oluyor kardeş.
<laughs> 1000 like atarsanız Emre'nin kafasında yumurta kıracağım. Hem de görüntülü.
Ne?
Evet arkadaşlar, görüntülü videolar. Arkadaşlar. Emre gel, Emre. Emre gel.
Selamun aleyküm kardeşler.
Oh. <laughs>
Bugün futbol bağımlısı arkadaşım futbol oynuyor.
Futbol oyunu. Değil mi Emre?
Evet, çünkü futbola bağımlı bir arkadaşım bu. Çok sever. Futbol takıntısı var.
Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Arkadaşım da Fenerbahçeli. Biz ne diyoruz? Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe.
Bahçenin kendisiyim. Değil mi?
Bana para ver. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir tane şifremi paylaştım.
Evet, 100.
Bugün sizlere bir şifremi paylaşacağım. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Mükemmel şifre değil mi arkadaşlar? Ama yalan söylüyor.
Yo.
Ona inanmak çok tehlikeli. Hepiniz Portekiz. Sol kanat Leao.
Ya Felix. Anladım.
Arkadaşlar Felix'in gelmesine üzüldüm. Sevmem kendisini.
Aga be, ırkçı mısın?
Ne alaka? Evet. Arkadaşlar bakalım bundan ne çıkacak. Paket açılımlarından devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Portekiz. Acaba ben bu Portekiz'den ne istiyorum? Buruma çıktı. Aga be. Fenerbahçeliler yoruma yardırsın. Ama eski Fenerliler.
Çok duygusal.
Bu ne kardeşim, bu bozuk.
Evet arkadaşlar.
Parolanız en az bir büyük veya ve küçük harf içermelidir. Var.
<laughs>
Ay evet arkadaşlar. Bu bozuk.
Evet arkadaşlar, arkadaşım Roblox oynamaya deniyor. Arkadaşlar. Tablet takıldı galiba. Hayır. Hangi oyuncu? İspanya. Stoper. Giron. Hayda.
Lan ben golü
Neyse arkadaşlar ya, yine iyi oyuncular çıkarıyorum ha. Mascherano mu?
Ne?
Evet arkadaşlar, 150 kaçıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda galiba dünyanın en iyi kadrosuna sahip tezgah. Ben Guardiola'yı ne yapacağım? Neyse. Bundan da. Gol yememe serisini bitirdim. Abo. <laughs> Evet. What?
Arkadaşlar bu çocuk deli. Beni kurtarın. Beni hapsetti video çekmek için.
<laughs> Arkadaşlar.
Lütfen beni kurtarın.
Alakası yok.
Ciddiyim arkadaşlar.
Alakası yok. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi kendi sesler çıkarıyor. Ben bir şey yapmam arkadaşlar yani. Beni bilmeyen bilir. Arkadaşlar kendi kendine yapıyor. Vallahi beni polise ihbar etmeyin arkadaşlar. Adam kendi kendine yapıyor. Arkadaşlar yüzgen oldum, yüzgen yüzgen. Evet, hangi oyuncuya bassam? En az olan oyuncum Casillas ve Guardiola. İkisinin arasında gidiyorum. Bakalım kaç tane Mascherano var. Kaç tane Mascherano var? Bir tane. Neyse. Iker Casillas'a basarız.
Arkadaşlar Casillas artık 94 iken Emre gel. <laughs> Emre canım arkadaşım benim. Evet arkadaşlar, David Beckham günlüklerini kasmaya devam edeceğiz. Bölüm 1'deydik. Bunu yapamıyorum arkadaşlar en son. Değil mi Emre? <laughs> Değil mi? Arkadaşlar biz burada şakacı şeyler yapıyoruz. Şakalaşıyoruz arkadaşlar. Emre şakadan hiç anlamayan bir arkadaşımdır. O yüzden ona şaka yapıyorum. Aa, yanından geçti. Arkadaşlar Fenerli olduğumu anlayan, bilmeyenler ve şu an anlayanlar <laughs> var mı acaba? Yes arkadaşlar. Baksana gidiyor. Hedefi vuramıyor ya. Arkadaşlar ben buna kıl oldum, kıl. Değil mi Emre? Değil mi canım arkadaşım? Emre ya şuraya bir gel şuraya. Uf. Saçım çekiyor önümden çekiyor. Aa. Aa. Arkadaşlar ben biraz mobileşmiş miyim ya? Aa, yine vuramadım. Hayda. Evet arkadaşlar, buradan ne kadar iyi olduğumu herkes anlamıştır. Arkadaşlar ben az Fenerliyim yani. Ben Fenerbahçeliyim. Saçımı taran Fenerbahçeliyim. Arkadaşlar bunu da biraz uğraşacağım. Ben bunu yapıp geliyorum. Çünkü bunu da biraz uğraşacağım. Bay bay. Arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum. İşimi bitirdim ama kaydı başlatmayı unutmuşum. Ve Arkadaşlar sonunda o etkinliği geçebildim. Şöyle bir orta aga kafa vuramadık. Oha. Arkadaşlar arkadaşım Geyrikçi Mahmut'tur. Arnold, Alexander Arnold. Arnold, Arnold. Susol. Salak mısın canı? Arkadaşlar arkadaşım biraz üstünde. Özür dileriz yani.
Memo ne yapıyor? Video mu çekiyor?
<laughs> Arkadaşlar arkadaşım bayağı bir kandırıkçı.
Ne kandırıkçısı kardeşim, daha yeni geldim buraya.
<laughs> Aynen.
Video mu çekiyorsun?
Videonun başında yok muydu arkadaşlar bu şu an?
Video... Lan öldürüyordun beni videonun başında.
Bir git. Arkadaşlar şu an iki elimde oyun oynuyorum. Sizce bunu görme ihtimalim nasıl var? Evet. Ve 5-1 yenildim. Arkadaşım şöyle size şöyle diyor demeye çalışıyor. Fenerbahçeliyim. Otizmliyim. Şizofrenim. 4 yıl akıl hastanesinde yattım. Hapishanelerden kaçtım diyor. Joao Felix. Niye hep ben gitmişsin atıyorsun?
Neyse ben gidiyorum. Beni öldürme lan.
Arkadaşlar bu sefer gerçekten gitti. Evet yine geldi. <laughs> Bumerang 1. Bumerang. Bumerang nereye gitti? Yine git.
Ben artık burada yaşadığımı gittim. Başka bir yere gidelim.
Ne <laughs> Evde. Tamam sen de bana geçecek. <laughs>
Beni öldürmeye çalıştın. Beni. Arkadaşlar. Öldürmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar benim